Değerli dostlar, Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'nda başlayan soykırım davası kuşkusuz uzun sürecek bir dava. Bugünden yarına o davadan bir karar çıkmasını sakın kimse beklemesin. Bu tür davalar çok yoğun hukuki tartışmalara, araştırmalara, uzman görüşlerine, şuna buna ihtiyaç duyan uzun süreçlerdir. Benim anladığım kadarıyla Güney Afrika Cumhuriyeti'nin kendisi de bir dönem ırkçı apartheid rejimden çok çekmiş bir milletin evlatları olarak açmış oldukları bu dava esas olarak İsrail'in Gazze şeridinde sürdürmekte olduğu soykırımcı, katliamcı politikaya bir şekilde dur demek içindi. Yani daha zaten avukatları da şöyle söylemişler mahkeme heyetine. Onların söylediğini söyleyeyim. İsrail soykırımı politikasını izlediklerini doğruluyorlar. Özellikle bu soykırımı ara verdirecek ve durduracak, bu günümüzde durduracak karar Yüce Mahkemenin alacağı bir ateşkes kararıdır diyor. Yani kimse İsrail'in önümüzdeki bir hafta içinde mahkeme tarafından soykırımla suçlanmasını beklemiyor. Ama aynı mahkemeden bir arar karar çıkartıp en azından şu anda 23 bin olmuş olan masum sivil ölüm sayısını mesela 25 bine çıkmasını önlemesini bekliyor. Böyle bir atmosferle karşı karşıyayız. Perşembe günü Afrikalılar, Güney Afrikalı avukatlar çok güzel bir açıklama yaptılar. Çok güzel bir şey yürüttüler. İsrail haftada 6 bin bomba attı. Kimse bundan kurtulamadı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri bir çocuk mezarlığı olarak adlandırdı Gazze şeridini diyor. Bu mahkemenin vereceği çatışmayı durdurma kararından başka bir soykırım, bu soykırımı önleyebilecek bir güç görünmüyor diyor. Saldırı soykırımcıdır. Çünkü Filistin halkının bir bölümünü ırkçı kimlikli saldırıyla yok etmeyi hedeflemektedir diyor. İsrailli siyasiler, devlet görevlileri, komutanları soykırımcı politika istediklerini defalarca söylediler. Özellikle İsrail parlamentosu Knesset'teki tutanaklar bu konuda açık birer belgedir diyor.
İsrail avukatlar da Cuma günü bir şey yaptılar. Kendilerini savunmaya çalıştılar. Gazze'de iddia edildiği gibi bir soykırım yaşanmamaktadır. Ortaya çıkmış olan sivil kayıplar Hamas terör örgütünün sivilleri canlı kalkan kullanmasından kaynaklanmaktadır. İsrail'in Gazze şeridine yiyecek ve su sevkiyatına izin vermesi uluslararası hukuka olan saygısındandır. Oysa Birleşmiş Milletler engellediğini söylemişti. İsrail kendini savunmaktadır. Nedeni Hamas'ın 7 Ekim'de gerçekleştirdiği saldırıdır. Hamas'ın doğrudan sivilleri hedef alan saldırısı ve devamında sivil yaşam alanlarına saklanması esas ele alınması konudur. Daha korkunç bir şey söyleyeyim mi? Gözlerinin içine baka baka dediler ki avukatlar mahkemeye, biz hastane ve okul bombalamadık. Hastane ve okullar karşılıklı ateş sırasında tahrip oldular. Yani güzel bir iddianame hazırlamış Güney Afrikalılar karşılığında yalan buldular. <clears throat> Çok doğal. Çünkü bu kadar büyük bir katliamı nasıl bir kılıfa hazırlayacaksınız, nasıl saklayacaksınız, o da ayrı bir tartışma konusu. Biraz grip geçiriyorum da sizlere yardımcı olmaya çalışırken, o yüzden böyle çay, sıcak bir şeyler falan ihtiyaç oluyor. Şimdi bütün bunların bir yerde yansımaları başladı ama. Mesela artık Gazze şeridinin Han Yunus ve daha güney bölgelerinden bombalama ve yüksek ölüm haberleri gelmiyor. İsrail ordusunun en az 7 tugayının Kuzey Gazze'den çekildiği yönünde çok ciddi bilgiler var. Göğüs göğüse çatışmalar var mı? Var. Ama sivil yerleşim birimlerinin etrafında o katliamcı baskının biraz hafiflediği yönünde de bilgiler geliyor. Bu ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır ayrı bir tartışma konusudur. Çünkü konu İsrail ise daima bir açık kapı bırakacaksın. Çaren yok. Yalanı dolanı çok çünkü gördüğümüz kadarıyla. Ama İsrail Başbakanı Netanyahu'nun, Benjamin Netanyahu'nun uzun süreli bir Gazze işgalini planlamadıkları yönündeki son açıklaması esasında Tel Aviv'de çok ciddi bir soykırım telaşı yaşandığını göstermesi bakımından önemli. Çünkü anladığım kadarıyla her şeyi düşünmüş olabilirler ama anladığım kadarıyla İsrail yöneticileri iki şeyde sınıfta kaldılar bu savaşta. Bir, Elon Musk'ı Kafa kola alabileceklerini düşündüler. Oysa Twitter bu katliam ve soykırımcı politikanın bir numaralı tanıklığını yaptı. 2. Her şeyin pataküte biteceğini ve kimsenin kendilerinden hesap sormayacağını düşünüyorlardı. Hiç beklemedikleri bir ülke Güney Afrika Cumhuriyeti kalktı, Adalet Divanı'nda soykırım başvurusunda bulundu. Bunlar tabii beklenmedik ataklar olunca cevaplarında da çok ciddi bir kaygı oluyor. Şimdi Netanyahu İngilizce olarak bir video yayınladı ve diyor ki sadece Hamas teröristlerini etkisiz kılmaya odaklanmış bir harekat yürütüyoruz. İsrail Hamas terörizmiyle savaşmaktadır. Biz bu savaşı uluslararası hukuka azami düzeyde saygı duyarak ve uyarak sürdürüyoruz. Hey, hey. Ana amaç Gazze'nin Hamas'tan temizlenmesi ve rehinelerin kurtarılmasıdır. Savaş sonrası Gazze şeridi silahtan ve askerlerden arındırılacak, radikal akımların hakimiyeti sonlanacaktır. İsrail yönetiminin uzun süreli bir Gazze işgali düşünmediğini ve Gazze'deki sivil nüfusu sürgün etme politikası olmadığını buradan ifade etmem gerekir dedi. Yani Lahey'deki Yüksek Adalet Divanı'nın toplanması bile Benjamin Netanyahu'yu bu hale getirmiş durumda ama Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi Direktörü Martin Griffiths, 2.3 milyon insanın yaşadığı Gazze bugün bütünüyle bir enkazdır. Altyapı yok edildi ve masum siviller açlık başta büyük bir yaşamsal tehditle karşı karşıyadır. Bunun sorumlusu da İsrail ordusudur diye açıklama yaptı. Durum budur. Köşeye sıkıştılar, çıkacak kapı arıyorlar. Hoşçakalın.